Adada kırk beş kırk altı kaset olduğunu, Falyalı'nın şantaj için çektiği kırk beş kırk altı kaset olduğunu, Yasin Ekrem Serim'in Hakan Fidan tarafından buraya bu kasetleri almak için e, görevlendirildiğini, gönderildiğini, e, bu kasetlerin kırkını elde edebil, e, kırk beşini aldığını ama Türkiye makamlarına e, kırkını iade ettiğini, beşini kendine sakladığını ve bu kasetlerde ne olduğunu e, öğrenmek isteyen istihbarat ve e, Recep Tayyip Erdoğan'a kadar uzanan bir silsileden bahsediyorum. E, ne olduğunu öğrenmek isteyen bir e, Cumhurbaşkanı olduğunu öğrendik. E, Erdoğan çağırmış e, Yasin Ekrem Serim'i ve ona bu kasetleri sormuş. O da hayır, ben hepsini size e, iade ettim. Tamam demiş, şimdi eğer o, ben sana inanıyorum babana güvendiğim için, ama eğer öyle bir şey varsa şu an git ve Kıbrıs'a bu kasetleri bul getir, ama seni büyükelçilikten, babanı da e, görevinden aldım demiş.